Kalıyor. Tarla kredisi çekmiş, araba kredisi çekmiş, ev kredisi çekmiş, hayatını yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl taksitlere bağlamış. Göbeğinden cebinden bankalara bağlanmış. Abilerim, şu anda Türkiye'de insanların bankalara olan borcu dört yüz milyar T L civarındadır. AK Parti iş başına geldiği zaman milletin cebinde on beş milyon banka kartı vardı. Şu anda yüz on yedi milyon beş yüz bin Türkiye'de banka kartı var. E bu ne demek? Milleti bankalara mahkum hale getirdiniz. İnsanlar borçlarını ödeyemeyince ne oluyor? Sosyal doku bozuluyor. Suç olaylarında patlama oluyor. Hırsızlık, gasp, cinayet, kadın cinayetleri Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumda. Sadece borçlarından dolayı Türkiye'de bir yılda intihara teşebbüs eden insan sayısı üç bin civarıdır. üç bin! Sadece bir yılda mahkemelere kaydı düşen insan sayısı üç buçuk milyondur. üç buçuk milyon. Dikkat edin, artık şehir merkezlerinde en gösterişli, en büyük binalar hangi binalar? Adliye sarayları. Önceden adliye binalarıydı. Şimdi ne diyorlar? Adliye sarayları oldu. iki bin iki yılında cezaevlerinde otuz beş bin kişi kalıyordu. Şu anda yüz yetmiş bin kişi kalıyor. Bu ne demek? E toplum bozuluyor demek. Bunun neticesinde aileler çöküyor. Boşanmalar almış başını gidiyor. Size bir rakam vereyim. Ben şu sosyal işleri başkanı olduktan sonra Aralık ayında arayı çalıştık. Sadece iki bin on altı yılında iki yüz bin kişi mahkemeye boşanmak için başvuruda bulunmuş. Evlenen kaç aile biliyor musunuz? altı yüz bin. Bu ne demek? Türkiye'de evlenen her üç aileden birisi boşanmak için müracaat ediyor demek. yüz otuz bir bini boşanmış. Ya bu bir ülke için felakettir ya. on iki yılda AK Parti döneminde tam bir buçuk milyon aile boşanmış. Bir buçuk milyon. Neden böyle? Ekonomik bozuk, sosyal doku bozulmuş, ahlak çökmüş, maneviyat çökmüş. E beraberinde ne oluyor? İşte aileler çöküyor. Ortada kalan yavrulara ne oluyor? İşte ortada kalan yavrular da maalesef uyuşturucu baronlarının ellerine düşüyor. Bugün içki, fuhuş, alkol ilkokul sıralarına kadar düşmüştür. İlkokul sıralarına kadar. Maalesef sadece bonzai'den dolayı bir yılda kaybettiğimiz genç sayısı dört yüzdür. dört yüz gencimizi sadece uyuşturucudan dolayı kaybetmişiz. Ya Sayın Başkan, bunları söylüyorsunuz da bununla iktidarın ne alakası var? İktidarın ne suçu var diyor bazı abilerimiz.
Ne diyor bizim büyüğümüz? Kenarı Dicle'de bir kuzuyu bir kurt kapsa adli ilahi onu kimden soracak? Kimden? Ömer'den soracak. Bunun hesabını vereceksiniz. Neden? Sistem bozuk olduğu için. Sistemin başındaki adam abdestli de olsa, abdestsiz de olsa sonuç değişmiyor. Bunu anlatmaya gayret ediyorum. Ne kadar niyetleri iyi olursa olsun fark etmez. Biz burada şahısları kötülemiyoruz. Bakınız Saadet Partisi, Recep Tayyip Erdoğan'ın, Binali Yıldırım'ın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Devlet Bahçeli'nin huzuru, mutluluğu ve saadeti için var olan bir parti. Saadet Partisi AK Parti'nin, C H P'nin, M H P'nin, Demokrat Parti'nin rakibi, düşmanı olan bir parti değildir. Biz bu ülkede yaşayan bütün insanların huzuru ve mutluluğu için çalışıyoruz. Ama diyoruz ki kardeşim, sen bu reçeteyle insanlığa saadet getiremezsin. Bak getiremiyorsun. Devamlı iflastasın. Yanlış uygulamalar yapıyorsun. Bunun sonuçlarını millet olarak biz yaşıyoruz. Gelin bu politikalardan vazgeçin. Saadet Partisi'ne dönün, milli görüşe dönün diyoruz. E dönmediğimiz müddetçe de başımıza bu belalar gelmeye devam edecek, devam ediyor. İşte bugün gelinen noktada terörle alakalı bu hükümetin sizlere soruyorum, çözümü nedir? Şimdi Cumhurbaşkanımızı dinliyoruz, Başbakanı dinliyoruz. Şehitlerimiz geldiği zaman kullandığı ifade ne? Merak etmeyin. Bizden bir gidiyorsa onlardan on gidiyor diyor. Ya bu iş çetele tutarak çözülecek bir mesele midir Allah aşkına? Yani bizim bir şehidimizin karşısı on tane leş midir? Sizlere soruyorum. Bir terör hadisesi böyle çözümlenebilir mi? Çözülmesi mümkün müdür? Çözülmesi mümkün değildir. Neden? Biz Türkiye olarak terörle mücadele etmiyoruz. Biz Türkiye olarak teröristle mücadele ediyoruz. Bu hükümet konuştuğu zaman ne diyor? Biz şu kadar terörist öldürdük diyor. Öldürmekle bitiyor mu kardeşim? Bitmesi mümkün değil ki. Neden? Çünkü P K K'nın şu anda stoklarında gençler dolmuş durumda. En az yirmi beş bin tane militanı var. Bunları Suriye'nin kuzeyinde Rojava dedikleri bölgede devamlı eğitim alıyorlar, eğitim veriyorlar. Artık genç almıyorlar. Neden? E dolmuş her taraf. Sen zannediyor musun ki devlet olarak öldürdükçe onlar bitiyorlar? P K K'nın üç tane stratejisi var. Şu bir, her evden doğuda ya bir cenaze olacak, öldürülmüş bir P K K'lı olacak. İki, ya tutuklu birisi olacak ya da dağdan birisi olacak. Adam zaten öldürmek istiyor. Gençleri gitsin istiyor. Neden? Bölge halkını devlete karşı düşman hale getirebilmek için. Peki öldürülen teröristler kim hiç araştırdınız mı? Hiç duyuyor musunuz televizyonlarda? Bakınız, öldürülen, öldürülen teröristlerin yaş ortalaması on beş, on altı, on yedidir.
on beş, on altı, on yedi. Peki bunlar kim? Adı Ahmet, Mehmet, Hüseyin, İbrahim, kandırılmış gençlerdir. Peki bunlar nerede doğumlu? Gökyüzünden mi inmiş? Yerden mi bitmiş? Hayır. Diyarbakır doğumlu, Muş doğumlu, Siirt doğumlu, Ağrı doğumlu. E kim bunlar? Türkiye vatandaşı. Kardeşim siz hiç şunu duydunuz mu? Meclisten bir parti milletvekili çıkın şu soruyu soruyor mu? Ey AK Parti, sen on beş yıldır iktidardasın. on beş yıl önce sen iktidara geldiğin zaman bu öldürülen terörist kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaydı? bir yaşındaydı, iki yaşındaydı, üç yaşındaydı. Peki bir insan bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında terörist olabilir mi? Olamaz. on beş yıldır sen bu gençlerin gönüllerine, zihinlerine ne verdin ki? Bunlar on beş yıl sonra askerine, polisine kurşun sıkacak kadar vahşileşebiliyorlar. Bunlar bu hale nasıl geldiler? Hiç bu soruyu duydunuz mu siz? Öldürüyoruz, gaz alıyoruz. Sadece öldürmekle bu işlerin bitirilmesi mümkün değildir. Bakınız, Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan bölgesi Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Cizre'yi çok dinledik. Cizre'nin nüfusu yüz on bin civarı, yetmiş bini ortaöğretim gençliğinden oluşmakta. Tamamen genç bir nüfusa sahip bir bölge. Peki bu genç okulu bitirdi. Okulu bitirdiği zaman çalışabileceği bir fabrika var mı? Fabrika var mı? Yok. Yok. Sanayi var mı? Yok. Ne yapacak bu genç? Ne yapacak? P K K'nın kucağına düşecek. Bakınız ben aslen Ağrılıyım. Geçtiğimiz dönem belediye seçimlerinde Ağrı Belediye Başkanı adaylığı yaptım. Ağrı nüfusunun yüzde yetmişi genç nüfustur. yirmi beş yaş altıdır. Ama Ağrı'da toplam dört tane fabrika var. dört tane fabrika var. Bunlardan birisi kapatılıyor. Dördü de Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız tarafından yaptırılmış. Ta bin dokuz yüz yetmiş altı yılı. yetmiş altı yılından beridir hiçbir hükümet bir tane çivi çakmamış. Neyle övünüyorlar? Kardeşim bak yolları görüyor musunuz? Ne kadar güzel yollarımız var. Kardeşim yollara ekmek banılıyor mu? Yani yollara, yolları yaptığınız zaman işsizlik bitiyor mu? E bitmiyor. Ne yapacak bu gençler? İşi yok bu gencin. Doğal olarak P K K'nın kucağına düşüyor. Bakınız şu anda Doğu, Güneydoğu boşaltılıyor. Neden? Ekmek bulamadıkları için. İş bulamadıklarından dolayı. Eğer bu işi çözecekseniz sadece silahlı tedbirlerle çözmeniz mümkün değildir. Ekonomik olarak bölgeyi kalkındırmak mecburiyetindesiniz. Fabrikalar yapacaksınız. Şimdi övünüyorlar. Üçüncü havalimanını yapıyoruz. Nereye? İstanbul'a. Üçüncü köprüyü açtık. Nereye? İstanbul'a. Ne yaptık? Avrasya Tüneli'ni açtık. Marmara'yı açtık. Doğru mu? Biliyor musunuz bunları?
Evet.
Bunları niçin yapıyorlar? İstanbul'un trafik problemini çözmek için.
Çözmeleri mümkün mü? Mümkün değil. Neden? Saadet Partisi olarak biz diyoruz ki eğer İstanbul'daki trafik problemini çözmek istiyorsan Erzurum'a, Sivas'a, Ağrı'ya, Kars'a, Isparta'ya fabrika açacaksın. Eğer oralara fabrika açmazsan ne İstanbul'daki trafik terörünü bitirebilirsin ne de Güneydoğu'daki, Doğu'daki gerçek terörü bitirebilirsin. Bitirme mümkün olmayacak. Ama bu hükümete bunları yaptırtmazlar. Neden? Çünkü bunların sistemi ve düzeni bozuk. Peki başka, siz P K K'nın insan kaynağını çözmeden sadece öldürmek suretiyle bitirebiliyor musunuz? Bitiremiyorsunuz. Peki P K K başka nereden destek alıyor? Silah desteği alıyor. Bu hükümet dedim ki terörle mücadele etmiyor, teröristle mücadele ediyor. Terörün merkez üssü neresidir? Terörün merkez üssü Kandil midir? Kandil değildir. Terörün merkez üssü Tel Aviv'dir, Washington'dur, Londra'dır, Paris'tir, Berlin'dir. Neden? Çünkü bu P K K silahları nereden alıyor? Amerika'dan alıyor, Avrupa'dan alıyor. Peki senin en büyük müttefikin kim? Amerika. En büyük hedefin neresi? Avrupa Birliği. Ben buralara girmek istiyorum. Ya Sayın Başkan bunları söylüyorsunuz da artık gördüğünüz hükümet Amerika'ya karşı kükrüyor. Kardeşim devlet diliyle konuşmaz, devlet eliyle konuşur. Amerika'nın Türkiye'de tam yirmi sekiz tane askeri üssü var. Şu anda P Y D'ye, P K K'ya bütün silah yardımı İncirlik üstünden giriyor. Bakınız buradan sesleniyorum. Eğer bu hükümet P K K'yı bitirmek istiyor, terör meselesini çözmek istiyorsa İncirlik'i kapatmak mecburiyetinde. İncirlik'i kapatmadığınız müddetçe bu terörü bitirmeniz mümkün olmayacak. Bunlar silahlarını oradan alıyorlar, paralarını oradan alıyorlar. Ama bunları maalesef yapma hususunda bir adım atamıyorlar. Çünkü az önce söylediğim gibi düzenin, sistemin kendisi bozuktur. Allah rahmet eylesin. Erbakan hocamız geldiği zaman dedi ki, ey millet, eğer kurtuluş istiyorsanız, çocuklarınız işsiz kalmasın, aileleriniz çökmesin, aç, fakir, yoksul kalmak istemiyorsanız milli görüşe dönmek mecburiyetindesiniz. İçimizde adil düzeni kurmadığımız müddetçe, dışımızda İslam birliğini kurmadığımız müddetçe dünyaya da Türkiye'de huzurun, mutluluğun ve saadetin gelmesi mümkün olmayacak. Bundan başka yolumuz yoktur. Bakınız biz geldiğimiz zaman yüzünüz güldü. Emekli güldü, memur güldü, işçi güldü.
İnşallah Saadet Partisi olarak önümüzdeki dönemde biz de iş başına girdiğimiz zaman milletimizin yüzüne yine gülmeye devam edecektir. Biz buna inanıyoruz. Bu inançla da gece ve gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte Saadet Partisi'nin kadroları burada. Yeni bir genel başkanımız var, Temel Karamollaoğlu. Sivas Belediye Başkanlığı yapmış, Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışmış, iki dönem milletvekilliği yapmış, hem Batı'yı hem Doğu'yu biliyor, devlet tecrübesine sahip. Allah'ın izniyle Türkiye'de en iyi düzeni kurma hususunda, milletimizin yüzünü güldürme hususunda en tecrübeli kadrolar Saadet Partisi'ndedir. Bu milleti ayağa kaldırma, yeniden büyük Türkiye'yi kurma, yeniden adalete dayalı bir dünya kurma hususunda bir irade ortaya koyabilecek dinamik yapılar Saadet Partisi'ndedir. İnşallah bu milletin yüzünü güldürmek için Saadet Partililer çalışacak, İktidara geldiğimiz zaman da inandıklarımızı gerçekleştireceğiz diyorum. Ve bu kış şartlarında sizleri daha fazla yormamak adına konuşmamı burada sonlandırıyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Yeniden görev alacak ilçe başkanımıza, yönetimine de şimdiden başarılar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Evet, Genel Baş Genel Başkan Yardımcımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.